Abdullah satranç şampiyonu Erdek. Abdullah Gür satranç babanız. Kim Milyoner yarışması 2014 yılı.
Şimdi de balık pişiriyor.
Şimdi de balık pişiriyor. Evet. Seçimden sonra. Aynen. Hoppa. Böylece sistem kuruldu. Aynen.
Kıraça.
Kıraça. Ne balığı bu?
Bu istavritin küçüğü.
İstavritin küçüğü. Ha. Ayıklanmış, buğulanmış.
Buğulanmış değil, temizlenmiş.
Ha, temizlenmiş.
Mısır unuyla unladık.
Ha, mısır ununu da sen unladın.
Tuzladık. Şimdi zeytinyağında kızartıyoruz.
Şimdi zeytinyağında kızartıyorsun. Ha. Hem bize protein hem kedilere kafalarını, kuyruklarını, kemiklerini, kısımlarını kedilere vereceğim.
İyi oldu.
Hepsini ben zaten yiyemem. Bir kısmını da kedilere vereyim.
İyi, tamam. Tamam.
Oldu. Bu şimdi bir porsiyon bu.
Evet. Tamam.
Kuşlar da çatıda besleniyor.
Tamam.
Evet.
Tamam, yani sen şimdi videoyu çektiysen ben burada bunları çevirmem lazım.
İyi, tamam, çevirmen lazım. Tamam, çevir. Bir daha, bir daha. Haydi bir daha. Gördük seçimde ekonomi kazandı. Ekonomi cezalandırdı. İşte olay bu. Ha. 1 Nisan şakası gibi oldu be. Bravo kendine. Bravo. Bakın. Sokak kedilerine de veriyoruz. Bir Allah bize veriyor, biz de başkalarına. Bravo. Ama bu sefer uğursuzlara değil, uğurlu olanlara veriyoruz. Bravo. Satranç Abdullah Gür teşekkür eder. Yeni videolar gelir.